Onikişubat Belediyesi'nin 12 Şubat İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ile Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü işbirliğinde düzenleyerek geleneksel hale getirdiği voleybol turnuvası, Cumhuriyet'in 100. Yıl dönümü çerçevesinde 100. Yıl Expo 2023 Voleybol Turnuvası olarak düzenlendi. Kız ve erkek olmak üzere 24 lise takımının yarıştığı liseler arası 100. Yıl Expo 2023 Voleybol Turnuvası'nın final müsabakaları 12 Şubat Belediye Başkanı Hanefi Mahçiçek, AK Parti 12 Şubat İlçe Başkanı Mücahit Kara, İlçe Milli Eğitim Müdürü Enver Gökşen, İlçe Gençlik ve Spor Müdürü Kadir Gemci, Kahramanmaraş Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Ekrem Karaoğlan ve sporcular ile okullardan seyirci öğrencilerin katılımıyla başladı. Gençleri spora teşvik edici çalışmaları aralıksız sürdüren 12 Şubat Belediyesi'nin Hürriyet Mahallesi'ne kazandırdığı Şehit Zekeriya Boyar Kapalı Spor Salonu'nda düzenlenen turnuvaya lise takımları yoğun ilgi gösterdi. Salondaki seyircileri ve sporcuları selamlayan Başkan Mahçiçek, final müsabakaları öncesinde takımlara başarılar diledi.
Sizlerle beraber olduğum zaman ben kendimi biraz daha dinç, biraz daha genç hissediyorum doğrusu. Ama geçen de anlattım, bir şey daha anlatacağım. Aynısını anlatacağım bugün. Sizler bu ülkenin geleceğisiniz. Ülkenin geleceği olan insanların dikkat etmesi gereken çok önemli noktalar var. Yanlış arkadaşlarla gezmeyelim. Bizi yanlış yerlere götürmek isteyenlere de itibar etmeyelim. Bu ülkeyi gelecekte sizler yöneteceksiniz inşallah. Hem de bizden daha iyi yönetmeniz lazım. Hangi alanda çalışıyorsak o alanın en iyisi olmamız lazım. Bu ülkenin evlatları artık bu ülkeye sahip çıkması lazım. Bak şimdi ne güzel tezahürat yapıyordunuz değil mi? O aidiyet çok önemli, sahiplenmek çok önemli. Okulumuzu savunuyoruz, sahipleniyoruz. Ailemizi sahipleneceğiz, onlarla beraber olacağız. Sonra ülkemizi sahipleneceğiz.
Kıyasıya çekişmelere sahne olan şampiyonluk maçları nefes keserken, rakiplerine oranla üstün oynayan kızlarda Mükrime Hatun Mesleki Teknik Anadolu Lisesi, erkeklerde ise Kahramanmaraş Fen Lisesi mutlu sona ulaştı. Final karşılaşmalarında dereceye giren takımlara düzenlenen törenle madalya ve kupaları teslim edildi.